Ana, sabahın ilk pidesi bizim evde.
Heh.
Sabahın bereketiyle beraber kaptım geldim.
Aferin benim aslan oğluma. Ama millet uyanana kadar bunlar çorbalık olur. Ben gidem de şunları bir sofra bezine saram gelem güzelcene.
Ana, hiçbir şey diyeceğim. Ee, babam nasıldı dün? İyi miydi?
İyiydi maşallah. Hayırdır, niye sordun? Ha, yalnız şey dedi. İçimde bir sıkıntı var dedi.
Sıkıntı mı dedi? Neymiş o sıkıntı?
Ne bileyim oğlum. Hafakan herhalde. İçimde dedi.
Ya kız bunca yıllık hukukunuz var. Bir bakışınla babamın içini dışını deşmen lazım.
Aa, ha, deşmek dedin de bak ne geldi aklıma. Dur.
Ana, eskiden terlik atardın. Bu fazla olmadı mı hindi?
<laughs> Korkma lan, korkma. Kızlar dün odayı temizlediler de öylecene bakıyordum, güzelcene temizlediler mi deyin. O zaman gördüm. Seyfettin, al oğlum bunu götür evden. Zaten herkes bir sinirli, bir sakatlık çıkmasın. Ay ben istemiyorum bunu evde. Sen bunu muhtara ver, o satsın. Parasını da altın eder, kasaya koyarız. Al bunu götür evden Seyfo. Hıh.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar hacım.
Geldin.
Oo, Seyfettin. Bakıyorum sabahın ilk pidelerini kapmışsın ha.
He, sıcağını alayım da git getireyim dedim.
Ha kapmış kapmış emme, eksik kapmış. Ee, Seyfettin, sen acık daha al gel oğlum, yetmez bunlar.
Yeter yeter. İsraf etmen.
Yetmez baba. Damat Halil pideye kürekle girişiyor vallahi. Müsaadenle ben bir gidip alayım.
Aa, sabah şerifleriniz hayır olsun babacığım. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun anacığım.
Hayırlı sabahlar yavrum.
Aha.
He, damadı an sövene hazırla. Ev ev değil, damat bohçası sanki. Her yerden çıkar.
Sana da hayırlı sabahlar Seyfettin abi. Seyfettin abi sen niye yan yan gidiyorsun?
Yancı mı diyorsun bana damat?
Yok estağfurullah abi.
İyi o vakit. Öbür yanlı gelirim inşallah.
Götür koyuver oğlum mutfağa onları.
Tamam. Kapı niye açık ya?
Ercan Efendi.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.